Değerli izleyiciler, biz arada sohbet ederken genelde benim aralarda telefonum çalmaz da sessizde telefonum çaldı, açtım. Çok değerli abim Halit Şekerci, Ali Ulvi Baradan'ı unutmayın dedi. Babasıdır Ümran Baradan'ın dedi. Onu burada gerçekten sevgiyle, saygıyla yad edelim. Özellikle Ege bölgesine dair çok güzel şarkıların bestekarı olan Ali Ulvi Baradan'ı da bu şekilde anmış olalım. Teşekkürler Halit abicim, sağ olasın. Efendim şimdi Kemal Paşa'ya geldik.
Evet, geldik. <clears throat> Meydanda eski bir çeşme var zaten, orman işletmesinin falan bulunduğu yerde. Oradan şöyle hafif sola doğru saptığımız zaman meydandan, göbekten jandarma binası var. Jandarmanın yanındaki binanın bizim için çok büyük bir önemi var. Çünkü 9 Eylül 22 günü Mustafa Kemal'in kaldığı evdir o.
Ha, şu Nif'te kaldığı denilen ev o mudur?
Evet, evet.
Bak, o kadar zaman içinden geçerim, o ev olduğunu bilmiyordum.
Evet. Şimdi orayı bir ara askerlik şubesi olarak kullandılar. Daha sonra milli eğitime devredildi. Sanıyorum şu anda belediye oraya bir müze yapmak istiyor. Zaten isminde bir yerden oradan aslında bir nehir tanrısının tapınağından almış ismini ama daha sonra bir ara Nif olarak biliriz biz onu, çok kişi onu Nif diye.
Zaten şeyde Kurtuluş Savaşı sırasında orası Nif olarak gece. Nif kasabasında geceledi Mustafa Kemal denir.
Ha, Nif.
Ondan sonra ertesi gün İzmir'e indi denir zaten.
Zaten 9 Eylül'de işte orada kalıyor.
Tabii.
Hatta İzmir'e gelirken ilk gördüğü, İzmir'i ilk gördüğü yerde şeydir. Belkabe, orada da heykeli var.
BKP'dir. Tabii.
Şimdi Nif ismi de şuradan geliyor. Nimfeum, anıt çeşmeleri antik dönemde Nimfeum denir. Anıt çeşme ama bildiğimiz gibi böyle musluklu <laughs> çok muazzam bir çeşmedir ona Nif.
Şaldır şaldır akan su var değil mi orada?
Ha, evet.
Tabii.
Ve Nimfeum bayağı bir sanat eseridir birçok antik kentte. Nimfe aslında kır perileridir. Nimfe. İşte Nimfeum'da o anıt çeşmelere verilen ad. Şimdi onlar o kadar güzel yapmalarının bir nedeni de işte bu suyu bize bahşeden kır perileri, nimfeler. Nimfeleri işte gücendirmemek için, onların gönüllerini hoş tutmak için böyle muazzam eserler yaratılmış ki bu su devamlı gelsin diye.
Evet.
İşte Nimfeum anıt çeşme, işte Nif adı da oradan geliyor zaten. Nif denmesin. Ama bizim Kemal Paşa dememiz tabii doğrudan doğruya Mustafa Kemal'in orada bir gecelemesi.
Orada gecelemesinden kaynaklanan bir isim, evet.
Şimdi o evin önünden şöyle yukarı doğru çıktığınız zaman çok güzel bir orman içi dinlenme yeri var. Piknik alanı var Kemalpaşa'da. Böyle işte kaskatlar, havuzlar, restoranlar, kafeler ve çok güzel çınarlar, iri çınarlar, hatta düğün salonu falan var orada. Çevredeki ormanda güzel, yani kayalık, ilginç bir yapısı vardır oranın.
Şimdi ne özelliği var? Tabii yaz günlerinde çok serin, güzel bir dinlenme alanı ama genelde Kemalpaşa deyince bizim aklımıza gelen yiyeceklerden biri de nedir?
Kiraz.
Kiraz. İşte Kiraz Festivali her sene o alanda yapılıyor. Kiraz Festivali. Şimdi tabii kiraz deyince aslında dünyada ikinci geliyoruz biz üretim ve satışta. Kiraz açısından zengin bir ülkeyiz. Şimdi kiraz deyince Kemalpaşa akla geliyor. İstanbul'da İzmit'in yarımcası vardır, yarımca kirazı. Son olarak da ne gelir? Amasya. Evet. Şimdi Amasya'nın elması meşhur ama Amasya'da çok güzel kiraz yetiştirilir. En fazla yetiştiren yerler de bizim Konya ve Ereğli.
Evet.
Ama dediğimiz gibi ülkenin birçok yerinde var. Şimdi kiraz ismini, Latince ismini şeyden almış, Giresun'dan almış, Kerasus.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Ama şimdi Giresun'da şey yok.
Kiraz yok.
Kiraz yok.
Peki Giresun iklimi kiraza uygun mu?
Ama işte orada aslında Pontus eriği de derler ona.
Farklı bir türdü kiraz demek.
Olabilir.
Evet.
Şimdi şöyle eskilere bakarsa mesela Ayvalık. Ayvalık'ta Kidonya. Ayvadan geliyor. Kidonya ayva.
Tabii.
Aynı zamanda midye, matya, ufağında da şey deniyor, Kidonya deniyor ama esas ayva. Şimdi orada ayva yok. Mesela Rize, Rizos, pirinçten geliyor. Pirincin esamesi yok ki Rize'de şimdi. Demek ki işte yıllar geçtikçe <laughs> ya pirinç para etmedi, satılmadı, çaya döndüler.
Evet.
Yani isimleri böyle.
Evet.
Rizos, Riza dağ eti anlama geliyor ama Rizos, Pontusça'da pirinç demek. Demek ki orada pirinç yetişiyormuş. Ama şimdi öyle ismini oradan almış, buradan almış. Onlar bir yana, kiraz bizim için çok faydalı bir meyve.
Ama Kemal Paşa'nın kirazı da çok güzel bir kiraz ya.
Nedir o en güzel marka, en güzel tür? Napolyon.
Napolyon denir.
Ziraat 100 denilen bir türdür o. Napolyon. Şimdi kiraz son derece faydalı. Kanı sulandırır. Zaten aspirin yerine kullanılır.
Evet. Evet.
Derler hani çok kiraz yersen aspirin içmeyin filan diye. Kanı sulandırıyor, kanı temizliyor. Aynı zamanda mineral olarak çok
Ve böyle olunca kalp krizi riskini de azaltıyor tabii.
tabii fosfor içeriyor.
Tabii.
Yani hiç akla gelmez yani. Hani fosfor deyince bizim aklımıza başka şeyler, balık malık geliyor ama son derece zengin fosfor açısından. A vitamini, B vitamini, C vitamini ve E vitamini. Son yıllarda bayağı moda olan bir şeydir, vitamindir E vitamini. Ya vitamin olarak da çok zengin. Zayıflatıcı özelliği var. Bilhassa sapları. Onun için hanımlar kirazları yediği zaman atmıyorlar saplarını.
Sapı ne oluyor onun? Gerçi ben gördüm de kurutup çayını yapıyorlar değil mi?
Çayı. Çayı. Tabii, tabii.
Hı.
İnfüzyon yani demleme suretiyle çayını içiyorsun.
Evet.
Çayı da zayıflatıyor.
Şimdi her şeyi faydalı bize. Şimdi meyvasından ayrı, sapından yararlandık.
Evet.
Mesela onun zamkı vardır, akma derler. O zamk da şapka sanayinde, ilaç sanayinde, kimya sanayinde kullanılır.
Ağacın gövdesinden akan değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Vişneden de kirazdan da akar o. Kütüğü odunundan şey yapılıyor. Dipçik, tüfek dipçiği veya tabanca kabzası yapılıyor. Kökünden de pipo yapılıyor.
Evet. Kökünden de pipo yapılıyor.
Yani pipo yapılır. Aslında pipo şeyden çok daha fazla yapılır, fundadan.
İlginç, evet.
Evet. Çünkü silisyum ihtiva eder kökleri. O nedenle kirazdan dediğim gibi pipo da yapılıyor. Şimdi Kemalpaşa'da artık kirazı da gördük, festivali yaptık. İniyoruz oradan yavaş yavaş aşağıya Kemalpaşa'nın çıkışına doğru, yani İzmir girişine doğru yaklaştığımız zaman orada sağ tarafta çok mütevazi bir bina görülür. Harabe halinde üç katlı Kız Kalesi derler. Oranın yerlisi veya Kız Kulesi derler.
Pardon, bir daha tarif eder misiniz yerini?
Şimdi İzmir girişinden tarif edelim.
Tamam.
Çünkü ters yollardan geldik. İzmir'den girişte hemen solda. Yani tam şehrin merkezine o göbeğe gelmeden sol tarafta, şimdi önü belediye çok güzel bir park yaptı.
Evet.
Yeşil alan yaptı. Hemen onun yanında şöyle baktığın zaman öyle bir iskelet 3-4 tane kolonu kalmış. Kolon <laughs> demeyelim artık ona. Taş bir bina görürsünüz. Yani kimse onu bir şeye benzetemez. Ama bir zamanlar şöyle diyelim, İstanbul'daki Tekfur Sarayı'nın aynı plandadır zaten o. Uzun yıllar 1204'ten 1261'e kadar, yani İznik Bizans İmparatorluğu döneminde imparatorun yazlık konutuymuş o bina. Yani koskoca bir imparator geliyormuş orada, yazını geçiriyormuş Laskaris.
Kiraz da yiyormuş herhalde.
Kiraz da herhalde o zamanlar yiyordur, bilmiyoruz. O zaman Napolyon falan çıkmamıştır belki ama. İmparatorluğun yazlık konutu, aynı zamanda o bina. Bir de bu işte 1261'de İstanbul'un işgalinin kaldırılması için Cenovalılarla bir anlaşması var Bizans'ın 1261 yılında Nif Anlaşması, Nimfeon Anlaşması. O anlaşma da o binada imzalanmış. Ne kadar önemli bir şey. Yani, ama dediğim gibi baktığın zaman son derece mütevazi bir bina. Şimdi bu Laskaris, Theodorus Laskaris dediğimiz adam bizim Kadifekale'de de bayağı hizmet yapmıştı. Borçların bir kısmını, surların bir kısmını ve en önemlisi Kadifekale'nin en ilginç yerlerinden kabul ederim ben onu, sarnıçlar. Sarnıçları da, Kadifekale'deki sarnıçları da o yaptırmış. Evet, Kemalpaşa'dan böylece yavaş yavaş çıkmamız lazım. Şimdi Kemalpaşa deyince hani bazıları tatlı Kemalpaşa var, ona karıştırmayalım.
O Bursa Kemalpaşa.
O Bursa Kemalpaşa.
Evet.
O bir Kemalpaşa'mız daha var. Onun da çayı meşhur, o da ta Sarp'ta.
Onu bilmiyorum ben, öyle mi?
Yani Hopa ile Sarp arasında bir Kemalpaşa'mız daha var. Ama işte onun her tarafı çay, çay bahçeleri var. Yani 3 tane Kemalpaşa var.
Şimdi Kemalpaşa'dan işimizi bitirdik sayılır. Evet. Oradan çıktık, ana yola çıkıyoruz. Ankara yoluna Sütçüler diye bir yer var. Zaten yolumuza en yakın yer orası. Oradan Sütçülere vardıktan sonra yokuş yukarı tırmanarak Sipil Dağı'na geliyoruz. Şimdi Sipil Dağı'nın en büyük özelliği karın ilk yağdığı yerlerden biri. Mesela Bozdağ'dan daha önce insanlar karı orada görüyorlar. Şimdi Bozdağ'a da yağıyor ama ilk evvel insanlar Sipil. Hatta hatırlarsınız böyle kar serpiştirmeye başladığım merak, aman derler hemen bir Sabuncubeline gidelim, bir kar görelim. Yani oralar hemen kar tutmaya başlar. Ama tabii Sipil deyince akla farklı şeylerin gelmesi lazım. Yılkı atları var malum orada.
O yılkı atlarını soracağım. Onlar ne kadar oldukça uzun zamandan beri değil mi?
Uzun zamandan beri var, hala var.
Ve hala var değil mi?
Şimdi bazı atlar sahipli de adamlar getiriyor, bırakıyor. Yani yaşlandıktan sonra yani sucuk olmayacaksa atıyor da <laughs> bırakıyor hayvancıkları öyle. Yılkı atlar şeyde de vardı bizim Kalamaki'de.
Tabii yılkı atının aslı yaban yaşayan atlardır değil mi?
Kuşadası'nda. Tabii, tabii. Ama artık onlar orada devamlı kala kala artık yabanlaşıyorlar.
Bırakılan değil yani.
İşte yavruları orada dünyaya geliyor. Şimdi geçen gün öyle bir belgesel izledim. Kendi hallerinde öyle. Bir yerlerde daha var ama o nerede bilemeyeceğim. Bir yerde daha var. Konya tarafında herhalde. Yılkı atlarını orada her an görebilirsiniz. Onun dışında şimdi Sipil deyince akla şey geliyor tabii. Orada güzel bizim bungalovlarımız falan var. Yazın serin olur, kışın işte kar olur ama en önemli endemik bir bitkimiz var orada. Şimdi lale. Anemon.
Evet.
Anemon. Aslında Anadolu kökenli bir efsaneden alır ismini anemon. Kırmızı çok güzel bir laledir o. Lale aslında dendiğine göre Osmanlı'ya Sipil'den dağılmış. Akla yakın gibi geliyor bana.
Pardon, şeyi sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bir lale diye bildiğimiz bizim hani parklarda, bahçelerde gördüğümüz var. Bir de biz bazı insanlar gelinciklere de lale diyor.
Değil.
Değil değil mi?
Yalnız tabii.
Gerçekten lale sizin bahsettiğiniz.
Ancak şimdi bu benim bu bahsettiğimin bir tür, buna çok yakın bir tür daha var.
Evet.
Taçlı kır lalesi.
Hı.
Şimdi bazıları tulipa olarak anılır o, bazıları karıştırabilir ama genelde şimdi halk arasında bu Manisa lalesine anemon deniyor.
Evet.
Anemon deniyor. Mesela şimdi ters lale vardır.
Aşağı dönük lale.
Kafası Hakkari'de
Mimar Sinan'ın Selimiye'sinde de sözü edilen bir laledir o.
şeyde Hünkar Mahfili'nin dibinde de ağaca da işlenmiştir o.
Evet.
Çünkü yani Osmanlı'da önemli bitkilerden biri lale. Hani buradan Hollanda'ya da kaçırmışlar ama yani genelde inançlı insanları temsil eder. İşte zorlukları, hayatın zorluklarını iman gücüyle aşmak isteyenleri simgeler. Ayrıca lalenin bir özelliği de var. Kederli kalpleri sembolize eder lale. Öyle bir özelliği var.
Şimdi tabii kırmızı güzel bir lale olduğundan bahsettik. Mitolojide çok güzel bir hikayesi vardır. Çok acıklı bir hikayesi vardır. Şimdi Suriye kralının kızı Mirha çok güzel bir kız. Öyle ki tanrıçalar ve tanrılar çoğu zaman ölümlü insanları kıskanmıştır. Bu çok güzel olan kızı, güzellik tanrıçası kim? Afrodit. Afrodit kıskanıyor ve hasetleniyor.
Onun da hayatı kıskanmakla geçmiş zaten.
Evet. Ama şimdi aynı şey mesela Athena'da da vardır. Athena'da mesela el sanatları tanrıçasıdır. Athena'da garip Lidyalı kız Arachne'yi kıskanmıştı. Ne kadar güzel örüyor diye. El sanatları tanrıçası yarışmıştır onu. Burada da aynı şekilde Afrodit çok kıskanıyor bu güzel kızı ve bir hile düşünüyor. Öyle ki dadısıyla da tabii devreye sokuyor. Kız babasıyla ilişkiye giriyor. Ve adam bunu öğrenince babası Suriye kralı kızını öldürmek için önüne kovalıyor, müthiş sinirleniyor. Niye böyle bir oyuna geldik diye. Ve tanrıçalar o zaman Mirha'ya acıyorlar. Babasından kaçarken onu bir şey ağacına, Mersin ağacına çeviriyorlar. Bu nedenle Mersin ağacında Latincesi Mirtus'tur zaten, Mirha. Oradan da bir çağrışım yapabiliriz. Ve işte aylar sonra Mersin ağacının gövdesi çatlıyor ve çok güzel bir çocuk dünyaya geliyor. Adonis ismi. Adonis o kadar güzel, o kadar güzel ki Afrodit ona sahip çıkıyor ve diğer tanrıçalardan bu güzel çocuğu saklamak için yeraltı tanrıçası Persefone'ye emanet ediyor. Al diyor bu çocuğu sen büyüt, sakın kimseye göstermem. Persefon yeraltı tanrıçası çocuğu büyütüyor. Adonis o kadar yakışıklı bir delikanlı oluyor ki bu sefer Persefon çocuğu vermiyor şeye, Afrodit'e. İki tanrıça birbirine giriyor. Ben sahipleneceğim, sen sahip. Onun üzerine baş tanrı Zeus elini vuruyor masaya. Tamam diyor, 6 ay sende kalsın, 6 ay sende kalsın diyor. Yani ne dövüşüyorsunuz yani? Ve onun üzerine tamam deniyor fakat ilk 6. ayda hemen tanrıçalar yine birbirlerine giriyor, anlaşamıyorlar. Ve diyorlar soralım bakalım Adonis hangimizi tercih edecek? Adonis de diyor ki ben diyor Afrodit'i tercih ettim. Bütün doğmasına neden olan olayların tezgahlayıcısı da o. Afrodit'i tercih ediyor. Onun üzerine Afrodit çok, çok sinirleniyor ve diğer tanrıçalar da yanına alıyor ve azgın bir boğa salıyorlar Adonis'in üzerine. Ve boğa kasığından yaralıyor Adonis'i ve kasığından damlayan kanlarda Adonis denen bu laleler çıkıyor.
Ne güzel döndü dolaştı geldi.
O nedenle şimdi Suriye'de zaten Mezopotamya Sümer kökenli olduğu da söylenir bu şeyin.
Efsanenin. Onun için belirli günlerde bu lalelerin ilk çıkmaya başladığı zaman mesela Suriye'de bazı kadınların işte Adonis tarlaları dediği bu lalelerde tapınırlarmış. Halen de.
Onların herhalde kendi mitolojilerine uygun öyküleri vardır, değil mi? Benzer şeyleri anlatan.
Zaten birçok mitolojik hikayenin kaynağı Anadolu Osman Bey.
Evet.
Anadolu'dan yani birçoğu çünkü birçok tanrıça Anadolu zaten.
Evet.
O nedenle yani Yunan şeylerinde efsaneler olarak geçen hikayelerin hepsinin kökeni Anadolu.
Anadolu.
Zaten birbirlerine de çok yakın. Sanıyorum onu daha evvelki programlarda da söylemiştim. Mesela onların Asklepios sağlık tanrısı ölüme çare bulacakken işte Zeus çarptı onu. Bizim de neyimiz var? Lokman Hekimimiz var. Bizim Lokman Hekim de neredeyse ölüme çare bulacaktı. Elindeki kağıdı Ceyhan Nehri'ne uçurdu gitti. Yani kahramanlar birbirine çok benzer. İsimleri değişik tabii.
Evet.
Tabii şimdi Sipil'in tepesinde laleleri de gördükten sonra endemik bir türdür. Tabii onun dışında birçok şifalı bitkisi var. Fauna olarak, hayvan varlığı olarak zengin. En yukarıda da aşağı yukarı 1517-1520 rakamlarda ormanın bir yangın kulesi var. Ve oradan Manisa'nın görünüşü harikulade. Aynı ben Bursa'ya bakacağı benzetirim. Hani ayağınızın altında Manisa'yı görebilirsiniz. Şimdi eğer sağlık konusunda bazı sıkıntılarınız varsa oradan doğuya doğru gittiğiniz zaman bir Dolin Gölü vardır orada. Yani Dolin Gölü denilen şu, kalsiyum karbonat kireç taşının erimesi sonucu oluşan gölcükler. Orada işte Sülüklü Göl diye bir yer var. Ve gölün içi tümüyle sülük kaynıyor. Hatta Manisa'da bazı yerlerde satarlar bile onu.
Ben eskiden bilirim çarşılarda, <laughs> pazarlarda satarlardı.
Şişe içinde.
Evet, kanı fazla gelen, eskiden kan verme diye bir gelenek de olmadığı için <laughs> kimse gidip kızına kan vermezmiş, sülük yapıştırırmış bir.
O şöyle aslında. Mesela bazı hastalıklara iyi geldiğini, yani özellikle yani benim hiç ummadığım insanların Manisa'da sülük peşinde koştuğunu hatırlarım.
Evet.
Satın almak için.
Evet canım, kanı fazla geldiği zaman kanı öyle karışıyor.
Göz hastalıkları için de faydalanır ama esas onun sülüğün özelliği şu Osman Bey. Sülüğün gözü yok, kulağı yok, yani herhangi bir duyu organı yok. Sadece salgıladığı bir sıvıyla hücreler arasındaki toksik maddeleri topluyor bir yere ve onları emiyor.
Evet.
Yani zehirli maddeleri hücreler arasındaki toksik maddeleri emiyor ve onu atıyorsun. Zaten şişiyor şey yaptıktan sonra.
Evet.
Yani sülüğün özelliği o. Yani zehrini alıyor. Yani fazla kan alma değil. Hücrelerin arasında birikmiş olan toksik maddeleri evet emiyor.
Öyle mi? Ben kan alıyor diye biliyordum onu.
Değil. Onlar alıyor, atıyor dışarı. Ve çoğalması da aynı amip gibi. Üzerinde böyle şeyler, çıkıntıları vardır onun. Onlardan bölüne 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 öyle çoğalır. İlginç bir şey.
Onun hemen yakında da Paşa İni diye ılıcalar vardır.
Dur bir dakika. Göle geldik şimdi. Göle baktığımız zaman sülükleri görüyor muyuz?
Görüyorsun kaynıyor içi.
Kaynıyor hiç.
Adı zaten Sülüklü Göl.
Tam da ya o kadar çok göründüğünü <laughs> düşünemedim ben birden.
Hani mesela daha sosyetik bir isim bulabilir. Mesela Dolin Gölü güzel bir isim çünkü.
Evet.
Öyle denebilirdi ama Sülüklü Göl olarak anılıyor. Herkes de öyle biliyor. Çünkü dediğim içinde çok sülük var.
Büyüklüğü ne kadar gölün?
Pek de büyük değil öyle ama şimdi ne kadar diyeyim? 4-5 dönüm var ama.
Var. 4-5 dönüm. Evet.
Şimdi dönüm hesabına pek aklım ermez ama sanıyorum o kadar var. Büyüyecek bir göl. Şimdi yani tipik bir Dolin Gölü. Onun yakınına gittiğiniz zaman Paşa İni diye bir ılıca var işte. Sanıyorum 45 derece su işte romatizma.
Bu arada bu dediğimiz yerler arabayla gidilebiliyor değil mi hepsine? Yoksa inip yaya mı dolaşmak lazım?
Yok. Şeye inip yürümeni Sülüklü Göl'le Paşa İn'le tabii şeyde meydanda bırakacaksınız orada.
Arabayı bir yerde bırakacağız. Meydan dediğimiz yer?
Orada orman müdürlüğüne ait idare binası var orası.
Ha, orası meydan dediğimiz.
Zaten orada işte bizim bungalovlarımız var, işte vilayetin misafirhanesi var, özel idarenin, jandarma var. Yani genelde idari merkez orası.
Şimdi anladım. İndik, Sülüklü Göl'e gittik.
Paşa İni şeylerini göreceğiz.
Paşa İni'ne gidiyoruz.
Mağaradır oralar zaten. Eski yerleşim izleri de vardır orada. İşte 45 derece suyu vardır onun. Değişik şeylere iyi gelen bir sudur o. Şimdi ılıca derken, ılıca şeyin kısaltılmışı, kaplıcanın, yani kapalı ılıcanın kısaltılmışıdır ılıca. Kelime köken olarak.
Güzel.
Hep kolaylamışız yani. Hani isot, ısı ot yerine isot diyoruz. Aslında ısı ot yani ısıtan ot anlamında isot.
Evet.
Ama şimdi ona millet isot deyip geçip gidiyor. Şimdi aslında oraya kadar gelmiş, orada çok güzel kanyon var. Şimdi biz geçenlerde gittiğimizde jandarma bırakmadı. Çünkü oralar biraz ıssızca kalıyor. İşte orman yangını tehlikesi falan da olduğu için jandarma orada biraz müteahhit. Yani arabayla şey yapmıyorlar, geçirmiyorlar orada. Yani kontrollü bir geçiş var. Hemen o jandarmanın yanından döndüğün zaman bir patikadan yine çok güzel bir kanyon var orada. Kırgaz'ın üstü bulunuyor zannederim orada. Ondan sonra işte 5-6 kilometrelik bir araba yolunu artık oradan izin alarak yangın kulesine çıkabiliyorsun. Orada fevkalade güzel bir, yani tam zirve 1520 metre aşağı yukarı. Yani iki tane hem kuzeyi hem Menderes Ovası'nı görüyorsunuz, hem beri tarafı görüyorsunuz.
Ege Denizi'nde görünüyor galiba değil mi orada?
Gediz Ovası. Görünür.
Görünüyor.
Görünür.
Açık havalarda görünüyor diye.
Zaten Spil'de aşağı yukarı 10 kilometrelik bir dağ silsilesidir Spil.
Doğu ve batı tarafından körfez olduğu gibi görülüyor. Bizim buradan da hani bakıldığı zaman görülür.
Demin şeydi, kanyon dediniz. Eğer arabayla geçişe müsaade edilmezse yayan gidilebiliyor mu?
Gidilebilir, gidilebilir. Yani pek uzun değil. Kule biraz işte 5 kilometre falan, aslında oraya da yürünebilir. Yani mevsimde gittiğin zaman, şimdi tabii çamur kar olur ama onun dışında yazın gidildiği zaman o kanyonun mutlaka görülmesi lazım. Yangın kulesinin mutlaka görülmesi lazım. Yani gezecek yerler çok. Orada zaten işimizi bitirdikten sonra, şimdi Sipil'in ismi nereden geliyor? İşte ana tanrıça Kibele'nin kızı olduğu söylenir. Efendim Lidya kralının kızı Sibel olduğu söylenir. Aslında o Sibel, Sipilus olayı tabii bizim Karagöl'e kadar geliyor. Onu sanıyorum daha önceki programlarımızda hep bahsetmiştim.
Evet.
İşte Tantalos hikayesi falan, şusu busu. Onun dışında Sipil'le ilgili işte yılkı atlarını gördük. Yoldan inerken güneye doğru, kuzeye doğru inerken güzel ağaçlandırma sahaları falan var. Yine yılkı atlarını oralarda görebiliriz.
Zaten bu arada 3 dakikamız var. Şöyle güzelce siz 3 dakikada toparlarsınız. Geldik zaten, bitiriyoruz hemen hemen. Ne güzel.
İndik zaten. İndik.
İniyoruz şimdi.
Oradan indik mi güzel manzarayı seyrederek, manzara seyir teraslarından bakına bakına Manisa'ya indiğimizde zaten hemen sol tarafta Niobe'yi göreceğiz.
Evet. Niobe.
Ağlayan kaya.
Artık ağlamayan kaya.
Artık ağlamıyor tabii. <laughs> Mevsimler göre mevsimler kurak gidince o da ağlamıyor. Ama ilginç tabii bir hikayesi. Acılı anaların simgesidir o. Niobe. Tantalos'un kızıdır. İşte Manisa'ya girdik ve Manisa Şehzadeler kenti, işte Fatih Kanuni orada şehzadelik yapmış.
Evet.
Onun dışında Manisa'nın meşhurları derken Tarzan'ımız var. Morus Şinasisi var.
Yok, Manisa'yı bir gün gezeriz.
Manisa'yı dediğim gibi bayağı uzun çünkü.
Manisa'da gezilecek çok şey vardır. Manisa'yı bir gün gezeriz.
İşte mesir macunu alacağız.
Aslında şeyi de tabii Niobe'yi de bir anlatmak lazım. Galiba yanlış bilmiyorsam Niobe oralarda yapılan inşaatlardan dolayı su kaynağının kesilmesinin tesiri de var galiba.
Olabilir. Olabilir.
Şimdi aktığı oluyor mu hiç suyun? Ben hep hiç akmıyor diye biliyorum.
Ben görmedim çoğu zaman. Ya artık acısını dindirdi. <laughs> Acısının içinde boğdu.
Acısını biz dindirdik kadıncağızın. Hani bin yıllarca ağladı da geldik şurada son 20 senede acısını dindiriverdik.
Mecburen. Evet.
Nasıl yaptıysak.
Çoğu zaman yaş yok.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gezi oldu.
Estağfurullah.
Şimdi başka güzergahlar yaptıkça böyle yaza kadar biz bir iki sefer daha bir araya geliriz. Değişik güzergahlarda gezeriz.
Gezeriz bir yerlerden.
Belki o zaman önden de şey yaparız, haber verirsek izleyicilerimiz not alırlar. Tabii bir yerleri gezmeye çalıştığınız zaman bilen birisinin nezaretinde gezmek gerçekten çok güzel. Yoksa buraları yani sonra sonra baka baka geçmenin, gitmenin pek mümkünatı yok.
Önemli.
Ancak bir noktaya hedeflenirsiniz, kilitlenirsiniz, orayı görür geri gelirsiniz. Halbuki ben bu güzergahı çok iyi bilmeme rağmen ilk defa duyduğum birçok yer var. Ben de şimdi aklımdan geçiyor. Hep bu kadar gördüğüm yerlerden bir kere daha geçeyim diye. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, rica ederim.
Ben tekrar programlarımızı yenileyeceğiz bu şekilde. Ben izin verirseniz şiirimi okuyarak programı kapatayım.
Dinleyelim tabii artık onu.
<clears throat> Tabii.
Efendim gene şiirin adı İzmir kitabında. İzmir Büyükşehir Belediyesi Kent Kitaplığı'nın çok güzel bir kitap. Genellikle tek tek şairlerin şiir kitaplarından da okumaya çalışıyorum ama bazen de elime bunu atıveriyorum.
Daha güzel.
Evet, Ceyhun Atıf Kansu'nun bir şiirini okuyacağız. İzmir Özlemi. Bir uğultudur bu uzaklardan gelen. Bana denizlerin selamını taşır. Beyaz bulutlarla geçerken üstümüzden o zengin iklime doğru uzaklaşır. Dumanlı dağlardan çağırır her gönlü, bir sabah rüzgarı ardından Ege'ye. O büyük deniz, o kahramanlar gölü başlar düşüncemin içinde gezmeye. Bir gök gemisiyle geniş yelkenlerle, eski şarkıların havası içinde, tanrılar ışığı sızan gecelerle sefere çıkarım Ege denizinde. Kıyılarda salkım, dağlarda aydınlık, incir yaprakları altında güzeller. En eski günlere bu kadar yakınlık, geçmiş zaman yüklü sepetlerden güler. Sonra o elinde dolu bir testiyle özlemler içinde bekler beni her an. Çağırır köpüklü dalgalar sesiyle gönlümü yıllarca dağlar arkasından. Ceyhun Atıf Kansu'yu sevgiyle, rahmetle, saygıyla anıyoruz. Zaten Ceyhun Atıf Kansu'nun birkaç şiirini zaman zaman okuyordum. Özellikle öğretmen şiiri hiç unutulmaz bir şiirdir o.
Çok güzel bir şey.
Evet, Ceyhun Atıf Kansu'yla programımızı tamamladık. Efendim gelecek hafta bir başka konu, bir başka konukla birlikte olana kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın efendim.